Bütün güzellikler Kur'an'a aittir. Hatta üstadımız böyle vefatından önce her gittiği böyle 3-5 tane belki Barla'da veya Sav'da böyle sohbet meclislerine gidiyor. En son cümleleri şu olmuş böyle. Kardeşim, Risale-i Nur Kur'an'a bağlıdır. Kur'an arş-ı alaya bağlıdır. Yani bu Kur'an'a bağlı bir ders. Bütün güzellikler Kur'an'a ait. Allah'a hamdolsun o güzellikleri Allah bize giydirip bizi güzelleştirsin inşallah. Yani duyurmakla mükellefiz. Tebliğin onda 9'u haldir. Duadır. Yani bulunduğun beldeye, mahalleye dua et. Allah'ım da kavmime hidayet eyle de, bu insanlara hidayet eyle de. Allah öyle dertli görsün mümine. Öyle dertli bir mümini Allah çok sever. Çok sever Allah. Ama nasıl sever? Zatına has, şefkat-i mukaddesesi ve muhabbet-i mukaddesesiyle beşerin aklının idrak etmesi mümkün olmayan bir sevgiyle sever Allah. Benim kulum diğer kullarımın imanıyla dertlenmiş. İşte Efendimiz en büyük dertli o. Değil mi? Cenab-ı Hak iltifat ediyor. Kendini hırpaladın diyor, değil mi? Kendini hırpalıyorsun. Ya, o iltifattır. Allah'ım o iltifatı bize de nasip et. İnşallah. Rabbim bize hakiki bir mümin insan gibi nimetlerinden istifade etmeyi ve Hz. Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam hürmetine o nimetlerine iman nimeti başta bereket üstüne bereket ihsan etmeyi bize lütfetsin Rabbim. Bereketin ne olduğu unutulan bir asırda bizi bereketiyle şereflendirsin Rabbim. Birimizi milyar yapsın. Birimizi sonsuz yapsın inşallah. Rabbim daim etsin. Sonumuzu hayretsin. Bunlarla bizi meşgul eylesin. Ahir zamanın şerrinden, zalimlerin zulmünden hepimizi muhafaza etsin. Sırat-ı müstakimde istikamet versin. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyina Muhammed. Allah rızası için El Fatiha.